Ben Diyarbakırlıyım. Üç çocuk annesiyim. Bu işe başlamamın sebebi zaten iki yıl önce deprem, altı Şubat depreminde ben evimi kaybettim. Ee, eşyalarımla birlikte. Ee, ondan dolayı böyle geçim çok zorlaşınca, ondan sonra hani toparlanmaya çalışınca, borç harçlayınca çok böyle zorlaştık. Eşim de hani tek başına yetişemedi. Ben de zaten çiğ köfte yapalım, zaten günlük hayatımda yapıyorum. Çiğ köfte yapalım, hani gider mi gitmez mi diye tereddütteydim. Valla geçen sene yaptım işte, hani yapınca hani halkımıza geldi, bir bayanın yapması hoşlarına gitti. Beğendiler. Bu sene de hani yine mecbur kalmak durumunda kaldım, yine yaptım. Eşim tek başına yetişemiyor. Üç çocuğum var benim. Yani geçim de almış başını gidiyor biliyorsunuz yani. Ee, şeyde benim evim yıkıldı. Yani eşyalarımın yarısından fazlası gitti. Borçtan, harçtan öyle böyle eşyalarımı yaptım. Yani böyle düzen kurmaya çalıştım. Yani çok şükür düzen öyle böyle kurdum da geçim çok zor oluyor. Çocuklarımla okulumu desen, evin ihtiyaçlarımı desem. E ben de böyle mecbur kaldım. Ramazan ayında da bunu değerlendirmek istedim. Yani yapıyorum, yani halkımıza bir bayan yapınca daha hoşuna gidiyor. Daha hem temiz hem titizlik amacıyla geliyorlar, beğeniyorlar zaten. Bir erkeğin gücünü ben şu an kendim yapıyorum. Yani çiğ köfte yani bir erkek gücü, güç gerektiren bir şey. Yani ben hani canım çektiği zamanlar oluyor. Hani çocuklarım isteyince, misafirlerim gelince yapıyorum. Zaten ben bunu yıllardır ki tek başıma yapıyorum. E tabi böyle hani çalışma amacıyla yapınca daha zorlaşıyor. Evde bir kilo yapıyorsan şu an üç kilo yapıyorsun, daha fazla güç gerektiriyor. Üç buçuk dört civarı bırakıyorum, akşam ezanına kadar buradayım.